Yok abi sağ ol sağ ol. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Tamam bırak bırak. Marşı yakarsın bir de, boş ver. Aa, onu kovalıyor. Alo.
Davut abi. Turgutlu'nun orada hani üç tane yol var ya.
Tamam.
Motorla kaldık orada, çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor? Denediniz mi? Ayak marşı falan filan.
Çalışsa da stop ediyor abi, gaz veremiyoruz ki.
Tamam geliyorum bakayım bir. Kenara çekin, bekleyin geliyorum. Yolda kalmışlar lan. Bir gidelim bakalım bakayım. Ben de markete çıkıyordum. Alışveriş yapacaktım. Aha. Benzin mi bitti acaba? Bakayım bir. Benzin var oğlum bunda. Var var, benzin var bunda, kapat. Tamam bırak bırak. Marşı yakarsın bir de, boş ver. Ben sizi ittireyim. Yok abi sağ ol sağ ol. Allah razı olsun. Siz şöyle motoru şuraya getirin. Ben sizi ittireyim oraya kadar. Ben ittirirken bir çalıştırmayı dene bakayım. Biraz ittireyim, biraz hızlan, çalıştırmayı dene. Dur bekle. Çalıştır bir. Olmuyor mu? Aa, onu kovalıyor. Dur bekle. Heh heh. Heh be. Şu stop etmesin de evin önüne kadar gitsin ya.
Amin.
Neden çalışmamış olabilir? Arkadaşlar anlayan varsa yorumlara yazsın bakayım. Aküde sıkıntı olabilir. Büyük ihtimal aküden kaynaklı. Motor açıldı. Devam. Ustaya baktırırız, dursun. Akşam hallederiz.
Abi tatlı mı?
Evet.
Ay şansına koyayım.
Şansına niye koyuyorsun oğlum? Ne, ne zaman?
Yanına çıktım ben senin. Kandilde. Aa diye bağırıyor böyle.
Ha ha ha, sen o musun? <laughs> Ben tekrar geldim oraya, yoktunuz.
Ya gitmiştik biz. Maç vardı.
Hadi görüşürüz bakalım. Bence sana bir şey diyeyim mi? Akü. Akü. Çalıştı, buraya kadar geldi ya, yeter. Geçmiş olsun reis. <laughs>